Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu ipimizle bu şekilde bir boyunluk nasıl örülür birlikte çalışarak göreceğiz. Umarım aradığınız örnek model budur. İpim bu şekilde. Normalde elimizle örüyoruz, hiç tığ kullanmadan. Ben şöyle kalın bir tığ ile yardım alarak öreceğim, daha hızlı olduğu için. Bitiş noktasını ve başlangıç noktasını tutturmak için böyle bir iğne ve ipe ihtiyacım var. Hep birlikte başlıyoruz. Kolay gelsin. otuz sekiz ilmek bu şekilde ayırdım. otuz sekizinci ilmeğim. Diğerini hemen yanındakinin bir sonrasının, bu otuz sekizinci ilmeğim, bu birinci ilmeğim. Bu şekilde tutuyoruz. Bu ilk ilmeğimi sonradan ikisini birlikte alacağım döndükten sonra. Hemen ikinci ilmeğimle örgüme başlıyorum. Çektim ve bıraktım. İkinci ilmeğim, çektim ve bıraktım. Her ilmeğimizin içinden birer tane zaten örülmüş olan ipimizi örmeye devam ediyoruz, birleştiriyoruz. Hemen tek tek geçirerek bu sıramızı bu noktaya kadar geliyoruz. Her ilmeğin içinden bir ilmek. Tığa ve şişe ihtiyacınız yok. Sıramızı tamamladım. İlk sıramızı. Burada bir ilmeğimizi bu şekilde getireceğim diye yapmamıştım. Örmedim yani ilk ilmeğimi. Üst üste getiriyorum. Son ilmeğimi yaptıktan sonra bunu da yapmıyorum ve ikisini birlikte üst üste getirip iki ilmeğimin içinden alıyorum. Tek ilmeğimi.
Bu şekilde devam ediyorum. Sadece başlangıçtaki ilk ilmeğimi örmüyorum ve otuz sekizinci ilmekten sonrasını üst üste getirip bu şekilde ilk başlangıca dikkat ederseniz bu nokta bu şekilde gelecek ve sonrasında yine bütün ilmeklerimi tek tek geçirerek devam ediyorum. Daha hızlı olsun derseniz kalın bir tığdan yardım alabilirsiniz. Şu şekilde. Aldım, bıraktım. Aldım, bıraktım. İpimizin tamamını artık herhangi bir işlem yapmıyoruz. Döne döne ipimiz bitene kadar devam ediyoruz. Pardon, bir önceki ip değil, hemen sonraki. Daha sonra bu kısımdaki iplerimizi dikiş ipliğimizle tekrar göreceğiz, göstereceğim. İpimiz bitene, bitene kadar devam ediyoruz. İpimin sonuna kadar geldim. Bu noktada da yine başlangıçta yaptığım gibi iki ipimi, son kalan ipimi içinden geçirmiyorum. Üst üste getiriyorum ve bu şekilde kesmeye başlayacağım. İlk ilmeğimi bu iki ipimin üstünden geçireceğim. Umarım net gözüküyordur. Son ilmek ve buradaki ilmeğimden ikisini birlikte tek geçirdim. Sonrasında diğer ilmeğimi geçiyorum. Şu an kesme işlemini yapıyoruz. Tek tek ilmeklerimizi bu şekilde geçirerek örgümüzü tamamlıyoruz.
Tığ ya da şişe ihtiyacımız yok. İpimiz hazır örülmüş ilmeklerimiz çok kolay ve rahatlıkla geçiyor. Bu iplerin bir de daha kalını havlu şeklinde görünenleri var. Bu şekilde geçirelim. Yine isterseniz bu kısımda da tığınızı kullanabilirsiniz. Daha hızlı olsun derseniz. Tığınız yoksa da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Minik bir dikiş iğnesi ve kendi renginde makara, uç kısmına küçük bir düğüm attım. Bu şekilde getiriyorum ama öncesinde açık renk olduğu için biraz zor gözüküyor. Evet. Düğüm attım. İpimin içinden ipimi geçirip çekiyorum. Hemen uç kısımdayım. Bunu da bu noktaya getiriyorum. Ortadan geçirdim. Zincirimin altından iki kanattan birden aldım. Tekrar ortadan geçiriyorum. Ve bu sefer bu kısımdan diğer tarafa geçiyorum. Çok belli olmuyor. Tekrar içeriden aldım. Bir kere de ortadan geçip bırakıyorum. Çok fazla sıkılamaya gerek yok. Bu ipimi de arka taraftan hafiften sülfüle yapar gibi bir kez daha geçiriyorum. Üzerinden ipliğimi attım ve sıkıladım. Bir ipimi bu noktada kesiyorum. Birleştirdiğimiz nokta Bu şekilde. Aynı işlemi başlangıçta bu kısma da yapıyoruz. İki ilmeğimizi üst üste burada almıştık. Bu ilmeklerimizi de burada. Yine iğnemi ipimi aldım, bir düğüm attım ve karşılıklı ikisinin içinden geçtim. Zaten iplerle tutturulmuş. Düğüm attığım noktadan ipimin arasından geçiyorum ve çektim. Bu kısmı da yine daha öncekinde yaptığımız gibi sülfüle yapar gibi bu şekilde iki kere ve diğer ilmeğimizin içinden boşluğa geldim. İpimizin bittiği noktada üzerine bu şekilde çapraz alıp bir kez sıkılıyorum. Ve boyunluğumuzu tamamlıyoruz. Anlatımı bu kadar hızlı, örmesi de çok hızlı. En fazla iki üç saatinizi alır. Bir ipten bu şekilde bir boyunluk çıkıyor. İster şapka olarak ister boyunluk olarak kullanırsınız. Güle güle kullanın, sağlıkla kullanın. Uzunluğu otuz santim. Çift kat olarak düşünün. otuz bir santimde eni. Umarım hoşunuza gitti. Anlaşılır bir video oldu. Anlaşılmayan yerleri yorum bölümünde sorarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.